He,
Welcome to Battle Royale.
aynen.
The match is about to start.
Yani tekrar etmek istemiyorum aynı konuları.
Ya benim yayın gitti baba, ben onun için indim ya.
Time for the mission. Get ready.
Yani bunu dedim halledeyim ya.
Bizi roket yedi ya. Açıkta yakalandık rokete.
Hakan abi bilir beni.
Abi
Abi
şeyde sıkıntı var ya yayında.
internet sıkıntı var ya yayında.
Yani internette sıkıntı var.
Yani.
Şimdi sende mi Hakan abi?
Hmm.
2 gün oyunu açmadı ya. Dün gece 3'te açtı ya.
Allah buraya M4 çevirdim.
Bir de geçtiydin hatta. Hakan abi ağır mermi yoksa atayım şuraya.
Ver.
80 tane var.
Beyler siz oynayın da ben modemi bir kapatıp açayım, yayını tekrar açacağım. Beni oyundan atabilir. Şurada bir arabaya bineyim de beni bir alırsınız.
Tamam baba. <clears throat>
Şu ikilideyim.
Abi el bombası mı? Tam zamanıydın ya.
Sen bir arabada kal abi.
Yan koltukta otur.
Yan tarafa otur.
Yan koltuktayım, ona göre şey yaparsınız.
Yan koltukta otur sen. <clears throat> Tamam.